Sevgili gönül dostlar, hayırla geldiniz. Ben Aktar Memo, aktar olduğum için bir şey aktaracağım size. Bugün bizim Bal Dudak firması arkadaşlarımızın VIP bir bal yapmışlar. İçine ne var bilmiyorum ama fiyatını biliyorum. 4200 TL fiyatı. Bal dudak, ha böyle bir kutusu var. Herhalde kutuyla beraber veriyorlar onu. Kapağını böyle açtık. Kaşığı da içine ansa balı. VIP. Şu şekilde özel Bal Dudak firmasının olduğu ilaçlık bal. Ama tamamen şeker oranı sıfır. Fiyatı biraz pahalıdır. Bunu açmak için pense lazım var, kelpeti lazım var. Pensem kelpetim olmadığı için açamayırım onu. Geçen bir tane açmıştım, yemiştim, o bitti. Ondan kalmadı. Bunu açamayırım korkudan. Maliyeti çok yüksek olduğu için. Ama bunu inşallah VIP özel bir baldır. Ya diyelim ki birine bir hediye alacaksınız, değil mi? Sevdiğiniz birisi var. Birine özel bir bal alacaksınız, özel bir hediye alacaksınız ona. Evet, fiyatı biraz pahalıdır ama kalitesi de o şekildedir yani. Tahlildir. Bu şeker hastaları da bu baldan yiyebiliyor efendim. Ha böyle de bir kutusu var. Adam balı hediye edersiniz. Yemeyeceksiniz bu zaten <laughs> 4200 lira. Yani bu 450 gramdı, bu zaten yiyilmez. Yani kilosu yaklaşık 9000 liraya geliyor. Yani bunu yemek için değil de bunu saklayacaksınız efendim inşallah. Yani birine hediye, özel birine özel bir hediye almak istiyorsanız VIP ballarını tercih edin. Bal Dudak VIP balı efendim. Şifa Allah'tan, biz tavsiye ediyoruz efendim ya. Sağ olun, var olun.